Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı ve mutlusunuzdur. Ee, yükseleni arkadaşlar akrep, e, ay burcu akrep ve güneş burcu akrep olan arkadaşlarımın iki bin yirmi üç Temmuz ayı sürecin süresince ne gibi durum ve olaylar sizin için söz konusu olarak e, tarotunuza başlayalım. Niyetiniz niyetim, e, enerjiniz enerjim olsun. Hemen başlayalım. Sizler içe döneceğiniz bir ay, iç dönüşlüğü yaşıyorsunuz arkadaşlar. Evet, sizler huzurlu bir şekilde e, bu ay geçirmek istiyorsunuz. Meditasyon ve anlamlı bir tek başınalık içinde geçirilen bir zaman, e, bir ay süreci içinde olduğunuzu başkalarına ve başkalarına, başkalarına da örnek olarak e, parlayacağınız spiritüel bir danışman veya arayan, e, sizler kendinizi keşfetmiş olduğunuz ama gerçek zorluklar var bu ay sizin için. Dönüşen negatif düşünceleriniz var. Parayla ilgili korkularınız bu ay sizin için söz konusu. Başkalarından yardım isteyebilirsiniz ya da alabilirsiniz bu yardımı. Evet, sizler kötü zamanları artık geride de bırakmak istediğinizi ama bu ay bu süreçten geçebileceğinizi söyledi. Ee, biraz zorlu bir ay olacak sizin için dedi akrepler. Mantıklı ilerlerseniz algınız ve kavrayışınızı güçlü tutar, e, heyecan verici, zihinsel bir meydan okuyacak, okuyor, okur iseniz bu ay sizin için dahice içgörüleriniz, ihtiyacınız olan ama zor ulaşabileceğiniz bilgiler bu ay sizin hayatınızda söz konusu. Dikkatlice inceleyeceğiniz bir ay sizin için. Her şeyi ölçüp tartacağınız bir ay söz konusu. Yarattıklarınızı, yarat, yaptıklarınızı ve yarattıklarınızı koruyacağınız, hazırlıklı olacaksınız. Asla vazgeçmeyeceksiniz. Meleklerinizden yardım isteyeceğiniz bir ay, çevreci aktiviteler ve hayvan haklarını da koruyabilirsiniz dedi kartlarımız. Hayvanların haklarını koruyabilir, çevreci aktivitelere katılabileceğinizi bize söyler. Bu, ne, bu, bu nedenle rahatlayabilirsiniz dedi. Çevreci aktivitelere uğraşıp kendinizi hayvanlara adamış, hayvan haklarına adarsanız kendiniz bu şekilde rahatlık bulacağınızı ve hayatınızı sihirlerle dolu başarmak için gereksiklik, e, gerez, gerektikleri şekilde önünüze gelecek aslında. İnanırsanız bunları da yaparsınız. Çünkü siz yeni bir başlangıç peşindesiniz. Kendinize bu nedenle güveniyor ve korkularınızı bir yana bırakıp bir inanç sıçramasıyla bu ay hayatınızı e, düzene sokma ihtiyacı çok fazla e, olduğunu ve bir e, dostunuz, bir can dostunuz var ise e, arkadaşlar onunla e, zamanlarınızı daha çok adayacağınızı, eğer siz evcil bir hayvan edinmek istiyorsanız e, bu ay bunu da edinebileceğinizi bize söylüyor. Artık bu ay o zorluklar e, karşısında güçlü durmayı yeğleyen siz akrepler, parayla ilgili de bir takım korkularınız söz konusu. Mantıklı ilerleyeceğiniz ve bu mantıkla ilerlediğiniz bu ay sürecinde sizler ihtiyacınız olan durumları ve olayları biraz geç de olsa ulaşacağınızı söyledik kartlarımız arkadaşlar. Siz artık bir bağımsızlık e, gücünü, siz o bağımsızlığın gücünü elinize alacak ve başarının temeli aslında kendinize inanmakla başladığını, yuvayla ilgili akrepler bu ay sıkıntınız varsa onları düzeltmek istiyorsunuz. Ev durumun bir taşınma, siz bir ev e, taşınma yaşayabilir ya da evde yaşayanlarla ilgili değişimler neticesinde iyileşmeniz söz konusu. Yuvanızda, ailenizde sıkıntılarınız varsa onları bu ay çözüm odaklı, çözüme kavuşturmuş olarak e, ve arkadaşlar bir ev değiştirme durumunuz varsa bu ay bunu gerçekleştirebilir ve yeni de bir ev alma söz konusunu yüksek olduğunu bize söyler. Artık işlerinizi dengeye alıp e, ilerleyeceğiniz bir ay sizin için geliyor dedi. Her şeyi kendi başınıza yapma yetisinden artık kurtulun. Sistemden ve meleklerimizden yardım isteyin. Onlar en iyi şekilde size yardım edecek ilahi ve meleklerimiz dedi. Çünkü siz artık yaptığınız ve yaratımlarınızı koruduğunuz, hazırlıklı olduğunuz, asla vazgeçmeyeceğiniz, hırslı olacağınız bir aydan geçiyorsunuz. Çünkü bir yeni bir başlangıç var hayatınızda. Kendinize güveniyorsunuz. Korkularınızı bir yana bırakıp bir inanç sıçramasıyla e, hayatınızı devam ediyorsunuz. Bağımsızlığınızı ve gücünüzü de koruduğunuz bir ay sizin için dedi kartlarımız. E, maddiyat konusunda biraz korkularınız ve içe dönüşleriniz söz konusu dedi arkadaşlar. Akrepler sizin için de bu aylık mesajımız bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın ve hoşça kalın.